Şimdi Siyer-i Nebi yarışmamızdan devam edeceğiz inşallah. Genel merkez olarak düzenlemiş olduğumuz Siyer-i Nebi yarışmasında Üsküdar'da dereceye giren kardeşlerimizi takdim edeceğim sizlere. Ortaokullar kategorisinde birinci olan Nisa Yiğitoğlu kardeşimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Ve Üsküdar Ortaokullar kategorisinde dereceye giren Mehmet Erkan Dereyurt kardeşimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Ve liseler kategorisinde dereceye giren Ahmet Yusuf Kabakçılı kardeşimizi huzurlarınıza davet ediyorum.
Çocuk var ya.
Ve Büşra Gözel kardeşimizi, liseler kategorisinde yine dereceye giren Büşra Gözel kardeşimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Ödüllerini takdim etmek üzere İstanbul Hanım Üyeler Komisyonu Başkanımız Sayın Mustafa Kökten Bey'i sahneye davet ediyorum. Genel merkez olarak düzenlemiş olduğumuz Siyer-i Nebi yarışmasında, online Siyer-i Nebi yarışmasında bu kardeşlerimiz dereceye girdiler. Alınlarının teriyle pandemi sürecine rağmen gerçekten çalışarak güzel dereceleri aldılar. Rabbim başarılarının devamını nasip eylesin inşallah. Siyer-i Nebi sınavında olduğu gibi hayat sınavında, önlerinde çıkacak bütün sınavlarda Rabbim başarıları nasip eylesin inşallah. Tekrardan tebrik ediyorum sizleri. Tekrar alkışlarınıza yerlerine ağırlıyorum kardeşlerimizi.